Herkese selamlar. Aslında videonun başlangıcını şimdi yapıyorum. Saat gece on iki, uykudan uyandım. Arabayı şarja bırakmaya gidiyorum. Şimdi şarj istasyonunda başka birisi park etmişti. Tabii ben de kaldırmak istemedim. Şimdi kontrol ettim uygulamadan. Kişi arabayı almış önünden. Güvenlik kameram var şarj istasyonumun orada. Dolayısıyla ben de gün içinde bayağı bir yol yapmıştım. Şu an yüzde dokuz şarjım, otuz dokuz kilometre menzilim var. Şimdi gideceğim, yüzde yüze getireceğim sabaha kadar. Sabah da arabayı alıp ya Aydın ya Balıkesir, bilmiyorum nereye gideceğim. Sabahki moduma göre yola çıkmayı planlıyorum. Bakalım, videonun başlangıcını şimdi yapıyor olacağız. Devamı ise yarın gelecek. Evet, şimdi kapatıp ben şu güvenlik kapısının bir açılışını sağlayacağım. Videonun devamını da yarın getiriyor olacağım sizlere. Evet, şimdi şarja bağladım. Şarj oluyor araba. Kaç dakika veriyor? Saat yedi on üçte araba yüzde yüze gelmiş olacak. Herkese günaydın bir pazar sabahından. Şimdi videonun devamında bir iki çekim daha göreceksiniz siz ve video buradan başlamış olacak. Aslında dün eve geldim, yüzde dokuz şarjım vardı. Sabah arabayı şarj edip Ayvalık'a gitmeyi düşünüyordum pazar aktivitesi olarak. Şarj edebileceğim yer doluydu. Bekledim. Gece saat on iki gibi bir baktım boşalmış şarj yeri. İyi dedim, bari gideyim koyayım ben buraya. Ondan sonra şarj olsun araba. Sabah da yola çıkarız. Neyse, şarja koydum. Sabah oldu. Sabah altıda gittim, arabamı çektim. Yola artık çıkarım diye bakıyordum öğle saatlerinde Ayvalık'a gitmek için. Evden çıktım. Hazırlandım. Her şeyi aldım. Evden çıktım. Bir baktım anahtarım yok yanımda. Anahtarı unutmuşuz. Yedek anahtar da yok yanımda. Şimdi Ayvalık planını belki öğleden sonra yaparım. Zaten saat on ikiye geliyor, on bir buçuk. Şimdi Urla'ya gidiyorum. Urla'daki evde bu evlerin yedek anahtarları var. Urla'ya gideceğim. Urla'daki evden evin yedek anahtarını alıp biraz orada vakit geçirin. Belki hiç Ayvalık yapmayız bugün. Bugün direkt Urla yaparız. Urla'dan da Seferihisar, Urla oraları gezip geliriz diye düşünüyorum. Tabii her an her şey değişebilir. Nasıl ki on dakika önceye kadar benim planım Ayvalık'a gitmekti. Şu an çevre yolunda Karşıyaka tarafında Ayvalık'a doğru arabayı sürüyor olacaktım. Fakat şartlar el vermedi ve Urla'ya sürüyorum arabayı. Ben her zaman böyle şeylerde nasibe inanırım. Demek ki daha farklı bir sıkıntı olacaktı ki yolda. İnanırsınız, inanmazsınız. Yaratıcıya, Allah'a, Tanrı'ya, artık sizin inanışınızda ne deniyorsa. Ben inanırım ve böyle durumlarda derim ki demek ki başka bir sıkıntı, başka bir belaya konu olacaktık ki Rabbim bizi yolumuzdan çevirdi ve farklı bir yoldan bizi götürdü mantığıyla bakarım. Diğer türlü ya ben anahtarı niye unuttum, pazar günü çilingiri nereden bulayım, şunu şöyle mi yapayım, bunu böyle mi yapayım mı düşünürsek bu işin sonu gelmez. Onun için fazla düşünmemek lazım. Hayatı bize getirdiği şeylerle beraber yaşıyor olmamız gerekiyor. Yani her şey istediğimiz gibi olmayacak hayatta. Değişen bu durumun zevkini, tadını çıkarıyor olmamız lazım bana göre. Aslında bu böyle bir pazar günü gezme vlogu olacakken pazar sohbetine döndü. En son Urla'ya giderken bir video çekmiştim sizlere. Urla'ya gittim. Anahtarı, yedek anahtarları aldım. Ondan sonra bir şeylerle uğraşayım derken bahçenin şusunu halledeyim, busunu halledeyim, hazır elimizdeymişken şunu yapalım, bunu yapalım derken geç oldu bayağı. Ondan sonra dedim ki ay olsun, biz günü batırmaya Ayvalık'a gidelim. Ondan sonra Ayvalık'a gitmek için çıktım Urla'dan. Hesapta tekrar gelip bir yüzde on şarj alayım. Ondan sonra Ayvalık'a git geli rahatlıkla kurtarırım kısmı vardı. Yola çıktım. Urla'da siteden çıktığım anda arabaları bekliyorum böyle siteden ana yola çıkışta. Birinci araba geçti, ikinci araba geçti. Yani sağdan çıkacağım ben ama solda boş olmasına rağmen herkes sağdan geliyor. Ya bekleyeyim dedim. Normalde yani tabii bunu bir matematiksel, zihinsel bir hesap yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki ya ben kendimi yola atarsam bu arabanın ivmelenmesiyle devam edebilirim. Çünkü normal benzinli ya da mazotlu bir araba gibi değil. Siz gaza bastığınız anda bu arabanın tüm gücünü aynı anda ayağınızın altında pedalda hissedebiliyorsunuz. Bundan dolayı böyle yolu okuyorum bir yandan da. Trafikte zaten önemli olan şey yolu okuyabilmektir. Şoförlük buradan gelir. Neyse bir araba geçti, iki araba geçti, üç araba geçti. Çıkacaktım, dedim ki ya çıkmayayım, bekleyeyim. Bir araba daha geçti önümden, Suzuki. Vitara'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra arkasında bir tane beton mikseri var. Dedim ki ya ben artık çıkayım. Zaten bu beton mikseri gelene kadar ben çoktan ivmelenmiş, hızımı almış, tamamen yola entegre olmuş olurum.
Suzuki'den sonra çıktım. Önde Egea, arkada Suzuki, onun arkasında ben. Ben yola çıktıktan sonra yaklaşık bir elli altmış metre gittik. Suzuki, anlamadım öndeki Egea mı ani fren yaptı yoksa Suzuki mi bir şeyle oynuyordu da hızını alamadı, vurdu. Bir anda plastik parçaları, tampon parçaları havada uçuştu. Bir baktım kaza. Yani hemen dörtlüleri falan yaktık, sağa çektik. Yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı diye. Aslında benim o dakika oradan çıkmamın tek bir amacı vardı. Ayvalık'a günü batırmaya gitmek. Böyle olunca da zaten sabah anahtarı kaybettiğimde dedim yani vardır bu işte de bir hayır. Demek ki başka bir bela başımıza gelecekti ki böyle bir durum gerçekleşti. Devamında Urla'dan çıktığım anda da böyle bir şey olunca ya dedim ki yok hayır, bugün benim oraya gitmemem gerekiyor. Çünkü papazla Tanrı'nın hikayesi vardır. Bilenler biliyordur. Bir gün şehri su basacak ve geliyor belediye ekipleri, diyorlar ki şehri tahliye edeceğiz. Herkesi çıkarıyorlar, kiliseye geliyor. Papaza diyorlar ki ya papaz efendi gitmemiz lazım. Papaz diyor ki yok hayır, ben Tanrı'ya o kadar ibadet ettim, Tanrı beni kurtarır. Sonra neyse şehri sular basıyor. Papaz kilisenin birinci katına çıkıyor, balkona çıkıyor. Bu sefer bir hücum botla geliyorlar. Ya diyorlar papaz efendi gel inat etme gidelim bak. Şehri su basıyor artık. Senin de çıkman gerekiyor buradan. Papaz diyor ki yok hayır, Tanrım beni kurtarır. Sonra papaz kilisenin çatısına çıkıyor. Kilisenin çatısına çıktığında tekrar geliyorlar. Bu sefer bir Sikorsky ile. Diyorlar ki ya papaz efendi bak öleceksin gel gidelim. Diyor ki yok Tanrım beni kurtarır ama papaz ölüyor. Neyse Tanrı'nın huzuruna çıkıyor. Tabii bizim papaz biraz tavırlı. Ya Tanrım diyor ben sana o kadar ibadet ettim. Seni o kadar dinini yaydım. Ama sen beni kurtarmadın. Tanrı da diyor ki ya papaz sana üç tane elçi yolladım ya. O misal iki kere uyardı ya. Üçüncüye dedim ki yok hayır Allah'ın hakkı. Üç biz kullarıyız, iki yeter, biz en iyisi bu yola çıkmayalım. Ve ben o yola çıkmadım. Dolayısıyla da aslında videoya başlamıştık. Dün gece şarj ettik falan. Yani biraz şey oldu böyle. Sabah gideceğiz heyecanıyla yola çıktık. Sabah son dakikada. Bu arada ilginç bir şekilde sabah çıktığımda da ya dedim, çıktım kapıdan. Dedim ki ya parfüm falan sıkmadım. Döneyim bir parfümü sıkayım. O arada anahtarı unuttuğum fark ettim. Yani parfüm olayı olmasa belki ben Ayvalık'a gideceğim. Dönüşte anahtar nerede diye aranacağım da ya Çilingir ya Urla'ya gidip anahtar alacağım ya da Urla'da kalacağım. Neyse durum bu şekilde.
Ben de dedim ki uyarıları aldık. Biz bu uyarılara kulak verelim. Yani buna siz Allah dersiniz, Tanrı dersiniz, evren dersiniz, enerji dersiniz. Her ne derseniz deyin. Ben inanan biri olarak, inancımda kendime olarak Allahü Teala'nın mesajı diyorum. Öyle yoruyorum ve Ayvalık'a gitmedim. Önümüzdeki günlerde ama Ayvalık'a inşallah gideceğim. Önümüzdeki günlerde olur. Önümüzdeki hafta sonu olur. Öyle olunca dedim ki ya bir yol vlogu çekmedim. Bari en azından pazar sohbeti havasında bir kayıt almış olalım. Tarihe de bunu not olarak bırakmış olalım. Tabii bu kanalda sürekli olarak bir şeyleri, teknik verileri, arabaya ilişkin bazı hususları paylaşıyor olmayacağım. Yani böyle durumlarda da ne oldu? Hayattan kesitler olabilir. Kendi düşüncelerim olabilir. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bunu tarihe bir not olarak ben bırakıyorum. Ondan dolayı da bu şekilde bir kayıt olmuş olacak. Bu pazar gününe özel olarak. Evet, çukurlar da çok fazla ya. Bakıyorum. Ayın on yedisi, evet. Günü tam netleştiremedim. Ayın on yedisi miydi değil miydi diye. Tabii buradan çıkarmam gereken dersler vardı. Birincisi, arabaya da bir yedek anahtar yaptırıp koyayım. Aslında yedek anahtarlar var da birden fazla ev olunca bu sefer de gardiyan gibi gezmek istemediğim için tüm anahtarları ayırdım ettim. Onu valideye bırakalım dedik. Onda bir şey olduğu zaman alabilirim anahtarı derken böyle karıştı. Şimdi Ayvalık'a da gidemeyince Ayvalık'ın en önemli özelliği balık. Ben de dedim gideyim alışveriş merkezine. Şu arabayı otopilota alalım. Dedim gidelim alışveriş merkezine. Güzel bir balık alalım. Ondan sonra eve gidip balığımızı yapalım. Pazar gününün anlam ve önemine yaraşır ve yakışır bir şekilde balığımızı tüketelim. Tabii bir Ayvalık havası olmasa da artık elimizden geldiğince kendimize keyifli bir pazar yaratmış olacağız. Ben bugün fena değildi aslında, çıkarılacak bazı dersler vardı. Hayatta her şey istediğiniz gibi olmayabiliyor. Hayatın temel kurallarından birisi bu. Daha önceki sabah çektiğim kayıtta da söylediğim gibi hayatta bazı şeylere karşı esnek olmak lazım. Eğer siz esnek değilseniz bazı şeylere karşı hayat sizi kırabiliyor. Bu kırmak teknik bir kırmak değil. Bu mecazi bir kırmak. İncinmek anlamında da değil. Bazı şeylerde daha böyle esnek olmakta fayda var.
yüzde yüze getirmiştim. Çıktım Urla'ya gittim. Urla'dan döndüm. Yaklaşık bir yüz kilometrelik yol yaptım Urla'ya gidip gelirken. Bu yüz kilometrede araba yüzde yirmi iki batarya harcadı. Aslında fena bir rakam değil. on üç buçuk kilowatt saat gibi, on dört kilowatt saat gibi bir ortalamaydı. Şimdi arabaya tekrar binip hareket ettiğim için veriyi hatırlamaya çalıştım. En son indiğimde veriyi kontrol etmiştim. Yani fena bir tüketim değil. Baktığımız zaman yüz kilometrede yüzde yirmi beş, dört yüz kilometre rahat böyle kemiksiz menzil bize sağlıyor bu araba. Tabii bu arabaları kullanırken aynı zamanda trafik güvenliği de çok önemli. Şimdi kayıt alırken de aynı zamanda hem bazı noktalarda otonom sürüşü açıyorum. Buna yarı otonom diyebilirsiniz, otopilot diyebilirsiniz. Adı her neyse sizin lügatınızda. Yol destek asistanı zaten sürekli açık. Volvo'da şöyle bir sistem var. Teknik olarak sürekli park sensörleriyle, kameralarıyla yolu okuyup şeritten çıktığınızda sizi şeride atıyor ya da arkadan, sağdan, soldan bir arabayla çarpışacağınız zaman sizin isteminiz dışında teknik olarak kendini o şeritten kaçırıp ya da şeritte tutabiliyor. Bu güzel bir sistem. Böyle çekimler esnasında da sürekli olarak tüm bu güvenlik ekipmanlarını açarak bu güvenlik ekipmanlarıyla sürüşü gerçekleştiriyorum. Ne olur ne olmaz, bir anlık dalgınlık sabah yaşanılan olayda olduğu üzere pahalıya patlayabilir. Onun için her zaman temkinli ve tedbirli olmakta fayda var. Özellikle trafikteyken aslında sadece önünüz ya da sizin sürüşünüz değil, arkanız ve arkadaki şoförlerin sürüşü de çok önemli. Ben arabayı kullanırken sürekli olarak arkama da bakarım. Yan aynaları sürekli kontrol ederim. Dengesiz, şuursuz ya da böyle çok güven vermeyen sürüş stilinde birisi varsa olabildiğince önünde ya da arkasında olmayı tercih etmiyorum. Gerekiyorsa böyle birkaç dakika geç gidelim gideceğimiz yere ya da geç gitmek istemeyen arkadaşlar hızlansın ama o cenderenin içindeki arabadan uzaklaşsın. Diğer türlü kaza yaptığınız zaman, birkaç kere başıma geldi benim, arkadan çarptılar iki kere. Yani o uğraşmıyor. Kazayı yapan, suçlu olan, hatalı olan uğraşmıyor. Siz uğraşıyorsunuz. Sizin canınız sıkılıyor. Hatalı olsanız hadi neyse diyeceksiniz ki ya benim hatamdan dolayı bu iş böyle oldu. Ya durduk yere diyorsun ki abi ben trafikte gidiyorum, niye beni buldu bu iş? Her işte var bir hayır ama canınız sıkılıyor, malınıza zarar geliyor. Vaktiniz, o arabanın yok eksper süreci, parça süreci, onarım süreci, tüm bu süreçler ister istemez bir zaman maliyeti getiriyor beraberinde. Onun için böyle trafiği okuyup önünüzü arkanızı ona göre hareket etmekte fayda var. Yani Volvo'nun böyle bir destek sistemi var. Çok da beğenerek kullanıyorum bu destek sistemini. Ama bu tek başına yeterli değil. Bazen arabanın da kaçacağı ya da o hızda çalışacağı bir teknik teknolojide olmayabilir. Onun için burada yolu doğru okuyup diğer trafik verilerini ve trafikteki sürücüleri de okuyup buna göre arabayı kullanmakta fayda var. Yani bu arabayı gerçekten keyifle kullanıyorum. Sanıyorum şu an Türkiye'deki en yüksek kilometredeki elektrikli Volvo bu olsa gerek. Kaç bindeyiz? doksan altı bin yüz seksen altı kilometredeyiz. yüz bine yaklaştık. Aslında bir noktada böyle satma düşüncem vardı benim bu arabayı. Değiştireyim diyordum. E Q E'ye baktım, Tesla'ya baktım, diğer arabalara baktım, kullanan arkadaşlarla konuştum falan. Kimisi, evet gene yavaşlıyoruz. Ses geldi mi? Biraz zor durdu yandaki. Aslında böyle birkaç arabaya baktım. Ne alternatif bulabiliriz gibisinden. Test sürüşü falan da yaptım. E Q E gerçekten çok güzel bir araba. Yani farklı bir araba. Taycan'a baktım. Taycan on milyon teklif verdiler. Ofiste duruyor teklifi. Yani gidip elektrikli bir arabaya on küsür milyon lira verir miyim? Yani o hazzı almak, evet, sadece araba değil, marka kalitesi, hazzı, çeşitli durumlar vesaire, bunlar evet muhteşem bir araba Taycan. Taycan ya da Taycan. Ama işte o on milyon bindiğimiz, bazen böyle eşek niyetine bindiğimiz, bazen böyle deli gibi kullandığımız, umursamadığımız bir araba için on milyon vermek bana çok mantıklı gelmiyor. Yani ben on milyonu verdikten sonra Taycan'a sanırım o arabayı böyle pamuklara sararak kullanırım. Böyle bir çukura girdiğim zaman içim acır, moralim bozulur. Diyebilirsiniz ya o parayı vermişsin, on milyonu vermişsin de buna mı takılıyorsun? Ya işte o olay öyle değil. Sonuçta on milyon, on milyon lira az para değil. Sizin hayattaki yani sigorta poliçeniz olacak yatırımları on milyon lirayla bugün yapabilirsiniz. Birkaç yatırım yapıp, gayrimenkul yatırımından bahsediyorum. Emekli olmasam bile bu ülkede artık sırtım yere gelmez mantığında olabilirsiniz. Ondan dolayı böyle on milyon deyip geçmemek lazım. Evet, metro markete geldik ama içerisi çok yoğun, çok kalabalık. Burada Mobil uygulaması üzerinden alış-, alışveriş yapmak çok keyifli Metro Market'in. Hiç sıra beklemiyorsunuz. Sepetinizi koyup otomatik olarak ödemenizi yapıp yolunuza bakıyorsunuz. O açıdan ben Metro'yu beğeniyorum. Burada da otopark yok. Devam edeceğiz. Onun için E Q A'yı bir düşündüm, değerlendirdim. Acaba dedim E Q A mi alsak? Güzel araba. Şu an için gündemimde. Yani Volvo'dan geçeceksem büyük olasılıkla E Q A olabilir bu. Ya da Volvo'yu gayrimenkul takasına verip o gayrimenkul takasında ederinde sayıp eldeki nakit parayla da en azından E Q A için kaynak olarak düşünebiliriz. O da bir seçenek. Tüm bu seçenekler aslında gündemimizde. Ama ne olur ne biter veya bu ekonomik durumda nasıl hareket edilmeli? Tabii bunun analizini doğru yapmak lazım. Sonuç itibariyle biliyorsunuz ticaretle uğraşıyorum ve bazen o para aslında alım değerinin çok üstünde değerlere sahip olabiliyor ya da bir fırsat çıktığı zaman karşınıza ticarette ne kadar paranızın olduğu değil, toplamda ne kadar varlığınızın olduğu değil, cebinizde o saniye ne kadar paranızın olduğu çok önemli. Ondan dolayı bunu çok iyi değerlendirmek lazım. Yani almak kolay. Almak bir günlük noter işine bakıyor. Ekspere götür, baktır, notere git, imza at, hayırlı uğurlu olsun. Ama bunu iyi değerlendirmek lazım. Bakalım. Şimdi metroya gireceğim. Çıkınca kayda devam eder miyim bilmiyorum. Eğer çıkınca kayda devam edersem gene sohbet ediyor oluruz. Evet, galiba bir tane buldum otopark. Çok fazla boş otopark yeri var da ben böyle deli park etmiş insanların yanına park etmeyi çok sevmiyorum arabayı. Çocuk koltuğu olan araba yerlere de çok park etmeyi sevmiyorum. Ya bazı insanlar var. Hani tamam, bu sonuç itibariyle biraz önce dedim, biniyoruz böyle. Bazen eşek niyetine biniyoruz, yükümüzü taşıttırıyoruz, her şeyi yapıyoruz bu arabayla ama yani malcanın yongası derler. Tutup da böyle şey gibi de kullanmamak lazım. Yani biri de böyle kapıyı açıp vurunca insanın içi gitmiyor değil. Onun için arabayı bırakırken de dikkat ediyorum nereye nasıl bıraktığıma. Genelde hep ederim ya. Böyle zor park yeri bulurum ben A V M'lerde. Kendim yapıyorsam sorun yok da birinin böyle zarar vermesi açıkçası içimi cız ettiriyor. Tabii ben de kasten zarar vermiyorum malıma.
Bakalım kayda devam edersek alışveriş sonrası ediyor olacağız. Edemezsek de kendinize dikkat edin. Bir başka yayında buluşmak dileğiyle. Aslında bugün bir Ayvalık vlogu gelecekti. Uzun bir yol yapmış olacaktık. Gene verilerden konuşacaktık. Arabanın sürüş pozisyonundan konuşacaktık ama bunu yapamadık. Bir pazar sohbeti yapmış olduk. Dediğim gibi burada net bir içerik çıkarmak değil, tarihe de bir not bırakmak amacımız. Gene içeriklerin içerisinde de bazı anekdotlar paylaşıyor oluyorum sizlerle. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.